Karnelerden nefret ediyorum. Bu saçmalığı kimin icat ettiğini merak ettiğim zamanlar oluyor. Ama hayran olunacak bir kişi olmadığı kesin. Her kim icat ettiyse onun yüzünden ailemle gerçekten çekilmez anlar yaşıyoruz.
Hey, evet.
Sakin olun çocuklar, sessiz olun.
Ay, o benim kalemim.
Şimdi tarih dersimize başlıyoruz. Şu soruya cevap verin. Mark Antony kimdir?
Biliyorum. Ceza verdiğiniz şu büyük çocuk.
Evet, işte bu doğru Cedric. Ama beklediğimiz cevap bu değildi. Ben eskiden yaşamış olan Mark Antony'yi kastetmiştim. Evet, bir fikri olan var mı?
Hmm, bir politikacı değil mi?
Evet, çok doğru. Peki başka? Ondan biraz daha söz edebilir misiniz?
Ben, ben, ben biliyorum. Bize Çin'den erişte getiren şu adam değil miydi?
Hayır Cedric. Sanırım Marco Polo ile karıştırdım. Üzgünüm. Evet Nicholas kimdi?
E, e, Romalı bir politikacıydı. Jules Caesar'ın öldürülmesinden sonra Roma'yı yönetmişti ve Kleopatra ile birlikte Doğu'nun büyük imparatorluğunu kurmak istemişti.
Mükemmel Nicholas. Tıpkı dediğin gibi hayatım. Şimdi herkes Nicholas'ın söylediklerini yazsın. Ve özellikle sen Cedric.
Hı. Ya buna inanamıyorum. Yine berbat bir karne. Ve Mark Antony gerçekten işimin bittiği an oldu. Cevabı vermiş olmana inanamıyorum. Nasıl yaptığını biliyorum. Kopya çektin değil mi? Söyle.
Kopya çekmedim. Elbette bunu aileme borçluyum. Atalarımın kökeni on dördüncü Louis'e dek uzanır. Napolyon da atalarımızdan biridir. Böyle bir durumda tarih konusunu nasıl es geçebilirim? Kimse bu kadar avantajlı değildir. Bunun için ailenin önemli insanlar olması lazım. Sıradan olmamalılar. Ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Aman tanrım. Benim ailem de önemli sayılır. Karneme bakar bakmaz surat asacak ve bundan memnun olmayacak insanlardan oluşan bir aile benimkisi.
Hı? Cedric!
Oy.
Bunu açıklasan iyi olacak.
Bu benim hatam değil baba. Ben tarihten ne anlarım ki, ne de olsa benim ailemin kökenleri Sezar'a ya da Marco Antony'ye dayanmıyor. Ama Nicholas'ın ataları öyle. Onun büyük bir avantajı var tabii.
Şimdi beni iyi dinle Cedric. Arkadaşın Nicholas'ın kökenleri umurumda bile değil. Denemiyorsun. Gerçekten hiç çalışmadan bu dünyada iyi bir yere geleceğine inanabiliyor musun sen?
Önemli olan bir anne babanın olması. Bu dünyada önemli biri olmak. Kafam tamamen karıştı. Eğer bu şekilde devam ederlerse aklımı kaybedeceğim. Büyük babamı ele alalım, benim için önemli biri ve harika bir insan. Ama iyi bir öğrenci miydi? Öğrenmenin tek bir yolu var, sormak. Büyük baba söyle, benim yaşımdayken okulda derslerin iyi miydi?
İnansan iyi olur evlat. Çalışkan bir öğrenciydim. Asıl sorun çok küçük yaşta bir işte çalışmak için okuldan ayrılmak zorunda kalmamdı.
Bir işte çalışmak için mi?
Evet, sekiz yaşındayken çalışmaya başlamıştım. Hayata erken atılmıştım.
O zamanlar her şey güzelmiş. Ben de artık okula gitmek istemiyorum.
Bugün böyle konuşuyorsun ama biliyor musun evlat? Okula gitme olanağın olduğu için şanslısın. Gelecekte sana faydası olacak pek çok ilginç şey öğreniyorsunuz. Maalesef tüm çocuklar senin kadar şanslı sayılmaz.
Büyük babam beni rahatlatmıştı. Okumanın iyi bir şey olduğuna inanmam için elinden geleni yapmıştı. Ama yine de o okulu erken bırakmış ve buna rağmen önemli bir insan olmuştu. Tüm korkularım geride kalmıştı. Öte yandan maalesef Christian ve Chen ortaya çıkıp düşüncelerimi allak bullak ettiler. Bunu anlamalısın. Nicholas ve babam tamamen yanılıyorlar.
Bence ders çalışmak yine de iyi bir şey.
Hey baksana, bu Chen. Yanına gidip önemli biri olacağımı söylemek zorundayım.
Bence yanılıyorsun. Bence bu şekilde önemli biri olman mümkün değil dostum.
Gerçekten mi? Senin düşüncene göre okulu erken bırakanlar ne oluyor peki?
Ortadan kayboluyorlar, olan bu.
Ha, sanki biliyormuş gibi. Chen'e ne düşündüğünü soralım.
La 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 la.
Benim fikrimi paylaşacak. <laughs>
Aa.
O. Chen. Ay buna inanamıyorum.
Aa.
Ne? Yoksa... Aman tanrım, bu korkunç bir şey.
Şey, hadi gidelim. Tamam mı?
Ama ne olduğunu görmedin mi ha? Beni fark etmedi. Senin dediğin gibi şimdiden kaybolmaya başladım. Ev ödevlerimi yapacağım büyük baba.
Ha?
Beni yarın testten geçir. Ne büyük bir felaket. Tamamen kaybolmak istemiyorsam ciddi şekilde ders çalışmam gerekiyordu.
Tamam büyük baba, beni test etmeye hazır mısın?
Aniden ders çalışma arzusu nereden çıktı? Evet, neyse başlayalım. Söyle bakalım. Jules Caesar kim?
E, Jules Caesar bir Romalıydı. Galek Savaşı'nı komuta etmiş ve imparator olmuştu. Ama uzaklardayken düşmanları Roma'yı yağmalamıştı. Yine de o bir kahramandı. Çünkü Romalıların kaybettikleri toprakları yeniden kazanmayı başardı. Haksız mıyım?
Çok iyi çalışmışsın. Bu sefer Bayan Nelly'nin sorularına yanıt verebileceksin.
Ha, uy.
Evet çocuklar, Jules Caesar'ın Roma'dan neden ayrıldığını kim söyleyebilir? Mısır'a gitmek için.
E, Pompei peşinden gitmişti efendim. En büyük düşmanıydı.
Ve geldim gördüm yendim sözünü de o zaman söylemişti.
E, bunu ben de biliyordum. E, biliyordum Bayan Nelly.
Aferin sana Cedric.
Nikolas'a ve hayali atalarına derslerini vermiştim. Ben de önemli biri olacaktım. Ve hayatımın aşkı zekam karşısında büyülenecekti. <laughs> İşler harika gidiyordu. En azından benim için öyleydi. Çünkü büyük babam kendi kendine sorular sormaya başlamıştı.
Peki torunum neden bütün bunları öğrenmek zorunda kalıyor? Ben eğitim görmedim ama bu kadarı biraz fazla. Çok ders çalışması konusunda bu kadar ısrar etmemeliydim.
Ne demek istiyorsun baba?
Yakında dört gözlü bir çocuk olup çıkacak.
Merhaba çocuklar.
Merhaba hayatım.
Merhaba hayatım. Hmm.
Senin atan ne de olsa kötü haline getirdiği için ona acı çektirdin.
Canınızı sıkan bir şey mi var?
Evet, Cedric'in eğitimiyle ilgili bir sorun var.
Heh, yine ne olduğunu söyler misin canım?
Ah, babam okulda Cedric'in beynine gereğinden fazla bilgi yüklediklerini düşünüyor.
Şu işe bakın. Buna bugünlerde kültür diyorlar babacığım.
Jules Caesar ve diğer şeylere lafım yok ama hayatta daha önemli şeyler var. Aşk gibi, spor ve dostluk gibi, el becerisi gibi.
Hem?
Aha. Hmm.
Umarım bu düşüncelerinden Cedric'e bahsetmemişsindir. Cedric'in çok çalışması gerekiyor.
Ama babamın söyledikleri de doğru. Belki de ona daha fazla destek olmalıyız. Okulda öğrendikleriyle daha yakından ilgilensek iyi olacak gibi.
Seninle aynı fikirde değilim.
Hem?
Dinle, çocuğa hayatın gerçeklerinden söz edecek.
Bırak da önce söylemek istediğimi bitireyim.
Yapmamız gereken tek şey ona açıklamak.
Sus artık, daha radikal bir şey bulmak zorundasın.
Cedric anne ve babasının öğrenme konusuyla hala yakından ilgilendiğini görmek zorunda.
Evet ama bu ihtiyar önemli biri olmak için okumak gerektiğini anlamış gibi görünmüyor.
Evet damat, bundan söz etmişken...
Aa baba, Tanrı aşkına yeter artık.
Merhaba, ben geldim. Hı? Hı? Hı.
Aa? Ha. Gözlerime inanamamıştım. Ailem de ders çalışmaya başlamış gibiydi. İyi de neden? Onlar da mı önemli biri olmak istiyorlardı? Peki o halde şu ana kadar önemli değiller miydi? Bunun cevabını almam uzun sürmemişti.
Aç değil misin evlat?
Bir şeyler ye hayatım. Yoksa iştahın mı yok bebeğim?
Jules Caesar'ın da kendi oğlu Brutus tarafından saldırıya uğradığı gün senin gibi iştahı yerinde değildi. Ah, Brutus çok afacan biriydi.
<laughs> Bu çok ilginç. Sen ne düşünüyorsun?
Neyin peşinde olduğunuzu anlayamadım. Bunu düşünüyordum. Önemli biri olma fikrimi mi sınıyorsunuz? Sebebi bu mu?
Eğitimine destek olduklarını göstermeye çalışıyorlar. Beni dinleselerdi hata ettiklerini anlarlardı. Bilirsin okul faydalıdır ama önemli olmanın sırrı basittir. Yaşamak zorundasın evlat.
Ha, yani hepsi bu kadar mı?
Hı hı. Daha önemli bir şey yoktur. <coughs>
Torununa karşı saygılı olmalısın.
Bu doğru. Bu ne biçim bir davranış şekli? Hmm.
Çok iyi Robert, çok iyi konuştun.
E, özür dilerim. Sadece...
Ha, hmm, hmm.
<laughs> Babamın, annemin ve büyük babamın gerçekten tuhaf fikirleri var. Ama önemli birileri oldukları kesin. Bu hikayeden aldığım ders gelecekteki hayatımda çok faydalı olacaktı. Akşam yemeği hazırlarken asla kitap okumayacaksın. Niye? Dün annem çorbayı gerçekten berbat etmiş.
Ha, ne oldu?
Ev ödevlerimi yapmaya kalkmışlar.
İşte bu çok tuhaf.
Tavuk çiğ kalmış, çorba ısınmamış ve fasulyeler pişmemiş ve kekin altı da soba kömürü gibi yanmıştı. <laughs>
Peki babam bu konuda ne söyledi?
Hepsinin Jules Caesar'ın hatası olduğunu söyledi. Büyük babam da ona hak verdi. Bana gelince bence o gerçekten önemli biriydi. Bazen hayat gerçekten karmaşık oluyor. Yine de tek bir şeyden eminim. Önemli biri olabilmek için sadece iyi not almanın ötesinde şeyler gerekiyor. Büyük babam bana her şeyin önceden planlandığını söylüyor. Tıpkı bir lokomotifin parçalarından biri olmak gibi. Büyük babamın bununla neyi kastettiğini pek anlamadım. Ama yine de bir şeyden kesinlikle eminim. Önemli biri olmak için önümde çok zaman var daha.